Bir komisyon kurulmuştu. Bu komisyondan çok da aslında sürpriz olmayan bir karar çıktı. Sizin bu konudaki değerlendirmeleriniz nedir? Ne düşünüyorsunuz?
Ben e, muhalefette bulunan bütün arkadaşların aksine farklı düşünüyorum. E, bu komisyon verdiği kararı çok olumlu karşılıyorum. Böyle olması gerektiğini düşünüyorum. İyi ki böyle oldu diyorum.
Evet.
Zira e, komisyona giden dört tane bakan var. Dört bakanın üzerinde kamuoyuna yansıdığı şekliyle e, bizim komisyonda görev yapan arkadaşımızın bize e, anlattıklarıyla gördüğümüz hadise şu. Üç tane daire, nereden aldım bu daireyi? Bir tane saat. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yolsuzlukları üç tane daireyle bir saate sıkışıp Yüce Divan'a gidecekti. Yüce Divan'da ceza alacaktı veya beraat edecekti. Ama Yüce Divan'a gitmesiyle beraber Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bütün hırsızlıkları ve yolsuzlukları bir şekliyle sırtından heybeden atılmış, kendilerine aklanmış olacaktı.
Evet.
Yani e, bugün mecliste yaptığım basın toplantısında da bir soru üzerine il, ifade ettim. Bu dört bakanın ortaya çıkan yolsuzlukları, iddia edilen rüşvet olayları Gaziantep'te baklava alan çocuk kadar masum. Yani bu kadar ihaleler, milyar dolarlık ihalelerden alınan komisyonlar, Türkiye Vakfı, imar e, yolsuzlukları, bunları bir araya getirdiğiniz zaman Türkiye'de altın ticaretinden kazanılan komisyonlar bir araya getirdiğimiz zaman Yüce Divan'a gidecek bu dört bakan e, menzil eşi, eskinin Doğu, Güneydoğu'sunu siz görev yaptınız, evet, bilirsiniz. Menzil eşekleri vardır. E, mayınları patlatsın diye gönderirler. Ondan sonra ağlar arkadan aslanlar gibi geçer. Yani bunlar bu yolsuzluk dosyalarının menzil eşeği olacaklardı.
E, kısmen vicdanlara su serpilecekti ve psikolojik değeri olacaktı bir noktada.
Yani Adalet ve Kalkınma Partisi de algıyla bakın işte biz arkadaşlar aramızda yolsuzluk yaptığı iddia edilen dört arkadaşımız vardı.
Evet.
Bunları da Yüce Divan'a gönderdik.
Evet.
Ama bundan sonra Yüce Divan karar verir. Yani aklarsa aklar, ceza verirse verir.
Ama zaten iki defa da bu on yedi Aralık'tan